Topları Kurulumunu
Çok iyi.
<laughs> Çok iyi.
videolar izleteceğim. Ve bu videoları izlerken
Şunu çok yapmak istiyorum. Var hayatta memeye ya da popoya odaklanmam.
nereye baktığını anlık olarak görebiliyor olacağız. <laughs> Hazır mısın?
Burak ne dedi lan, görmedim.
<laughs> Çok korkuyorum. Hayır, hayır, hayır yapmayacağım. Hayır, hayır.
<laughs> Bana nasıl kasıyor kendine bak.
Hayır, ekrana bak.
Oha.
<laughs> Bir de gayet sakin bir şekilde oha dedi. Gayet açık ve net oha dedi yani.
<laughs> Bir dakika. Kontrolüm dışında şeyler oluyor. Bu yazılardan al. <laughs> Çok iyi.
Hayır, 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 hayır.
Bak gidiyor gidiyor.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl çalışıyor? Bu sistem nasıl bir sistem ya? Bana bir anlatsanıza, yapalım oğlum. Hayatta gözüm bile kaymaz. O kadar da eminim kendimden.
Bir baktın acı.
Twitch'te eklentisi var.
Hayır, ben şu sol alta baktım da.
Ha, okey.
Sertaç bir bak be gözünü seveyim.
O.
<laughs> Ya bu sen var ya, sen hiç affetmiyorsun ha.
Niye sürekli karı kızı bana izletiyorsun, manyak mısın?
Hayır baktım. Hayır.
Ben şu hala bakmadım. Kız dekoltesi mi var kızın?
Bize odaklan.
Çok şey kaçırıyorsun.
<laughs>
Abi ama ne yapayım?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ama ne yapayım?
Bakacaksan bak. Bir aşağı iniyorsun, yukarı çıkıyorsun. Bir aşağı iniyorsun.
İyi de oğlum kamera lazım onun için ya.
Ya bir durma ya, bir durma. Şurada eğlenelim ya.
sekiz yüz yirmi beş dolar mı kazanmış?
<laughs> Ya sen Allah kahretmesin ya.
Ya da bir kere de Top Donation.
Bu ne ya?
Videoları izlerken nereye baktığını anlık bu akşam Twitch'te Squad kanalımızda
Ba- Korktum banlanacağız sandım valla.
Evet.
çok daha beter videoları deneyeceğiz. iTracker ile Twitch yayınımıza herkesi bekliyoruz. Diyelim, aşağıda link var.
Beğendim.
Keyifli. Mesela gözleri iyi takip edebiliyor mu?
Ediyor.
Baya yani doğru şekilde ayarlandığı zaman çok isabetli.
İsabetli. Aynen.
Ben hiç bu kadar hassas.
Dur bakayım. Bu ne ya? Formüla'da mıyız ya? Saat bir ya.
Oğlum bu bayağı alet malet var ya. Bunun bende yok oğlum böyle şeyler. Bunu bir ara yayın sonrası bakarız, kurarız, deneriz. Çok eğlenceli olur.
Hassas olduğunu bilmiyordum. Gerçekten nereye baktığını görmek sanki çok zihinsel bir gücüm varmış gibi.
Sanki zihninle hareket
Yani
<laughs> Ya sen ne
ettiriyorsun.
evet abi, artık kontrol buna sağlamak mümkün demek ki.
zihinsel gücü kardeşim.
Yani gerçekten şaşırdım ve ben bayağıdır şaşırmamıştım.
<laughs> Nasıl?
Şimdi niye böyle bir şey? Evet, bu aslında şey değil yani
Evet, evet.
Aynen aynen. Onu Sertaç yolladığın şeyi gördüm ben. Tobii. E, şeyi bağlayayım, Logitech'ten alır mı acaba? Nerede bizimkiler? Tobii Ghost on Twitch. Dur bakayım. Bakıyorum. Yükle. Yapılandır. You have the license for setup, configure and run eye tracking on your device. Get started with Tobii Ghost. To run Tobii Ghost extension on Twitch, you will need to complete all the Tobii eye tracking device. Eye tracking. Yok oğlum bende öyle bir device. Anlamadım. Neyse bakarım sonra buna hadi. Şimdi uğraşmayalım. <clears throat> Bakarım sonra.
şaşkınlığa uğradım.
Gerçekten teknolojiye bayılıyorum ya. Ya bu sesle komut ve görüntüyle komut.
Hocam bu viraj gereği. Bizde viraj gereği.
Ama nereye bakacağım? Ha.
Bak bak sağa bak sağa bak sağa bak sağa bak sağa
Lan gözünle bak,
Aa, bakıyorum.
bak sağa bak. Kafanı oynatmadan gözlerinle sağa bak.
gözünle, kafanla ne?
Gözle sağa bak sola bak sola bak.
Oo gitti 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 gitti.
Ye... Yok lan onun için yüz seksen euro vermem lan, manyak mısınız ya? Açar bakarım, memeye mi bakıyorsam neye bakıyorsam böyle iş mi olur?
Ya bir şey diyeceğim. Kayıt, hazır kayıttayken.
Burak'tan iste. Ha varsa ödünç isterim, bir hafta deneriz yollarız geri. Aa bir sihirbaz triklerine bakacaktık ya. Eylül ayı viral videolarına tepki. Çok güzel oğlum o videolar. Orkun'da da mı var? Dur bakayım lan Orkun'a... Ay telefon kapalı. <laughs> Bir memeye bakmayacağız diye yüz seksen dolar veriyoruz. Abi lütfen hep bir İstanbul izle yorumunu çok merak ediyorum. Neyine merak ediyorsun? İzle Orkun'da var ha. Tamam tamam alırım arkadaşlar, deşmeyin. Dur bizim ekip ne yapıyor şu an? Ne yapıyorsunuz lan?
Olmasa bile etik olarak topluluğun...
Hoş geldin abi.
Ha.
Dur.
Hoş geldin abi.
Oğlum gene ne konuşuyorsunuz gene, dedikodu yapıyorsunuz ya.
Abi onun için makine lazım ya.
Eye tracker lazım abi onun için.
Dedikodu yapmıyoruz.
E, anladık onu, eye tracker varmış oğlum, millet isteriz ondan.
E olur abi.
Yani onu sadece kıça memeye bakmamak için değil, oyun oynarken falan da güzel olur aslında o.
Olabilir.
Düşünsenize Tuğkan abi hiç böyle odaklanmıyormuş. Sadece ortasına bakıyor ekranın.
<laughs>
<laughs> Öyle oynuyormuş.
<laughs>
Hikayeli oyunlarda güzel olur böyle. F P S'ler bilmem nerede çok baş ağrıtabilir.
F P S oyuncuları çok kullanıyordu ya.
Bu arada dün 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 oynadığımız oyun çok